Dayan, az kaldı, bitiyor, dayan.
Ben bittim. Kusura bakma. Buraya kadar. Ah, iniyorum.
Dur! Kapatma beni! Aç! Çık üstüme! Hadi çok az kaldı. Çık!
Ah, çok mu ısrar ediyorsun?
Hadi!
Peki tamam ama 5 dakikacık, tamam mı? Sadece 5 dakika. Ah,
İşte bu. Sana başarabilirsin demiştim. Bu!
demiştim.
Bu! En büyük sensin. Sen! Sen! Bu! Bu!
Çok teşekkür ederim Deli Danatroncum. Duyuyorsunuz değil mi Melda Hanım? Makineler bile benim ne biçim bir şey olduğumu haykırıyorlar. Avaz avaz hem de. Sağ ol, sağ ol Deli Danatron kardeş, sağ ol. Sen bir tanesin. Ama şimdi sen çok yorulmuşsundur. Şimdi biraz dinlen. Benim tempoma ayak uydurman çok zor çünkü senin. Sonra görüşürüz. Hadi hoşça kal. Kendine iyi bak.
Sen de.
Evet. Gördüğünüz gibi Melda Hanım. İşte artık bir rakibin var.